Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Zeray GYO halka arzında başvurularda son gün arkadaşlar. Talep toplamada son gün. Biz de bugün başvurumuzu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bir önceki videomuzda ne demiştik arkadaşlar? Bir önceki videomuzda bugün özellikle çarşamba günü herhangi bir hissesini satıp nakit parayı bekleyenler niye? Çünkü bireysel eşit dağıtımlarda T1 T2 bakiye kullanılamaz. Eğer teminat verecek bir varlığınız yoksa çarşamba günü hisse satıp cuma günü bu hissenin parasının hesaba geçmesini beklemeniz gerekiyordu. Ben de bugün ZERGY kısa kodu ile az önce 13 TL fiyattan İş Bankası üzerinden başvurumu gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Ne dedim ben? Yedek akçem olarak bu sefer 2000 TL ayıracağım. O da 153 lota denk geliyor arkadaşlar. Ne kadarmış? O da işte 1990, 1989 TL gibi bir rakam. Umuyoruz güzel bir dağıtım olacak. Umuyoruz talep sayıları yüksek kalacak. Yani şöyle bir baktığımızda sosyal medyada pek de öyle aşırı derecede talep geleceği görünmüyor. Ama en azından bir 300-400 binleri devirecek gibi görünüyor. Niye arkadaşlar? SPK bu hafta yeni bir halka arz onayı getirmedi. Niye arkadaşlar? Dediğimiz gibi az önce çarşamba günü hissesini satanlar bugün çoğunlukla başvurularını yapacaklar. Ama şöyle bir baktığımızda gerçekten ben de tavan bakımından pek öyle beklenti içinde değilim ama yine talep bakımından bakın son halka arzlarımızda 659 bin Pasifik Holding'de, 684 bin Vakıf Faktör'de talep gelmişti. Daha öncesi Eco Green ve Dof Robotik'te 343, 478 bin talep oluşmuştu. Ama şöyle baktığımızda Eco Green'de, Dof Robotik'te güzel tavan serilerini bizlere izletmişti. Pasifik'te ve Vakıf'ta bunları görememiştik. Umuyoruz yeni gelen halka arzımızda. Ne diyelim yani Zeray GYO tamam pek öyle beklentileri karşılayacak gibi durmasa da tavan bakımından, talep bakımından bence talep olacaktır diye düşünüyorum. Umuyoruz taban serisi olmaz. Ne diyelim. Onu da yine buradan paylaşırız sizlerle dağıtımlar gerçekleştiğinde tavan ve taban tablosunu. İlk öncelik tabii ki tavan olur. Umuyoruz olmaz. Öyle söyleyelim. Ekran görüntümüzü tekrar gösterelim. ZERGY kısa kodu ile ben de başvuru yaptım. 362 bin bakın talep numarasıyla. Ben takip etmiyorum talep numaralarını. 153 lot 1989 TL'lik bir başvuru yaptık. Bakalım dağıtımlar nasıl olacak. Görüşürüz arkadaşlar.